Öncelikle sözlerime başlarken e, Bandırma İlçe Teşkilatımızın Bandırma Belediye Başkan adayımız Doktor Hadi Bey'le birlikte organize ettikleri bu sabah kahvaltısı e, buluşma toplantısında sizlerle bir arada bulunduğumuz için son derece mutluyum. Öncelikle şahsım ve Balıkesir halkı adına e, sabahın bu saatinde bizlerle birlikte olan, kahvaltısını bizlerle birlikte gerçekleştiren e, basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Yine sözlerimi özellikle geçmişten bugüne Bandırma halkına hizmet eden, gelmiş geçmiş bütün belediye başkanlarına teşekkür ederek devam ettirmek istiyorum. Ve ebediyete intikal etmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık, sıhhatle e, sağ olanlara da e, gönüllerince bir ömür diliyorum. Şu anda Bandırma halkının yakinen sevdiği Sedat Pekel Belediye Başkanımız, e, büyüğümüz, abimize de e, bugüne kadar yapmış olduğu hizmetler için teşekkür ediyorum. Evet, malum otuz Mart iki bin on dört yerel seçimler e, Türkiye için önemli bir dönüm noktası olduğu her geçen gün anlaşılmakta. Dolayısıyla da bu seçimler yerel bir seçim olmasına rağmen hemen yerel seçimlerden yaklaşık bir yıl sonra yapılacak genel seçimlerin de tabiri caizse bir provası. Dolayısıyla bu yerel seçimlerin anlamı bu yönüyle son derece önemli. Her gün televizyonlarımıza bir tape düşmekte ve maalesef bu tapelerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten e, Sayın Başbakanımızın ne daha önceki seçimlerde ne entrikalar çevirdiğini çok acı bir şekilde izliyoruz. Acı bir şekilde diyorum çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden bir başbakanın e, bu konumlara düşmesi son derece üzücü. E, işte daha önceki seçimler öncesinde kamuoyunun nasıl yönlendirildiği, anketlerin rakamlarının nasıl değiştirildiği daha dün televizyonlarda canlı yayınlarda izlenildi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin puanlarını üç puan alın, B D P'ye verin. Başbakanın ağzından bütün Türkiye bunları izledi. Bu sadece Türkiye'deki e, utanç tablosu değil, dünyada da gerçekten Türkiye'yi çok küçük düşürücü bir olay. E, daha da vahimi, önceden bu Hep Başbakanın e, yakalandığı bu tape e, sesli e, ses kayıtlarının dinletildiği bu olayların herkes yaşandığına inanıyordu ama elde bir delil yoktu, belge yoktu. E, herkes sandık başında bir şeylerin çevrildiğine inanıyordu. E, ama artık yakalandılar. Önce kamuoyu anketlerine müdahalelerle partilerin oyları belirleniyor. Ondan sonra da seçimlerde maalesef milli iradeye, milli irade hırsızlığı yapılarak e, anketlere göre seçim sonuçları kamuoyuna ilan ediliyor. Bu işte dün Sayın Başbakanımızın ağzından çok acı, dünya kamuoyunda düştüğümüz durum açısından Türk milleti bunu hak etmiyor. E, son derece acı. E, seçim sonuçlarının nasıl maalesef e, böyle A K P lehine, e, muhalefet partileri aleyhine e, sandık sonuçları e, milli iradeye aykırı bir şekilde e, yönlendirildiği, hatta e, seçim sonucu olarak kamuoyuna ilan edildiği ortaya çıkmış durumda. Bunu özellikle hatırlatıyorum. E, bu daha önce hep arkadaşlarımıza kamuoyuna uyardığımız bir şey vardı. Bizim seçim çalışmamız otuz Mart'ta bitmiyor. otuz Mart seçim sonuçlarının resmi olarak kamuoyuna ilan edilmesiyle bitiyor. Dolayısıyla seçim alanlarında yapmış olduğumuz çalışmaları sandıklara da sahip çıkarak e, resmi sonuçlar ilan edilinceye kadar her gün teyakkuz halinde devam ettireceğiz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. İkinci olarak bütün vatandaşlarımızın dünya görüşlerine saygımız sonsuz. A K P'ye oy veren vatandaşlarımız da e, iyi niyetle verdiklerine inanıyoruz. Ama onlar da artık e, bu durumları görüyorlar. Ayakkabı kutularının içerisinde çıkan milyon dolarları izah edemiyorlar. Kanunen suçtur. Bir evde e, bir şahısta asla e, o kadar para bulundurulamaz. Şimdi kalkılıp da bunları hayırdı, İmam Hatip'ti, işte İmam Hatip yurdu yapılacaktı diye bu Türk milletine inandıramadılar. E, dolayısıyla konunun bu yolsuzlukların, bu rüşvetin, hırsızlığın üzerini örtmek için paralel devlet diye bir şey tutturdular. Evet, bu ülkede paralel devlet var. Ama bu ülkede paralel devlet A K P'nin ta kendisidir. A K P Bu ülkedeki paralel devlet A K P hükümetidir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü bu paralel devlet, A K P'nin paralel devleti Güneydoğu'yu P K K'ya teslim etmiştir. Dolayısıyla e, devleti Güneydoğu'da P K K'ya, Batı'da ise bir takım müteahhitlere, iş, sözde iş adamlarına, kendi yandaş basın kuruluşlarına peşkeş çekmektedir. İşte bunların karşısında direnen e, diğer kitleler de bu e, A K P'nin paralel devletini yok etmek için bütün güçleriyle çalışmaktadır. İşte otuz Mart bunun için önemlidir. otuz Mart'ta A K P'nin paralel devletini yok etmek isteyenlerle A K P'nin paralel devletini ayakta tutmayanların bir e, oylaması yapılacaktır. Dolayısıyla ben A K P'ye oy veren vatandaşlarımızın da bunu gördüğünü, dolayısıyla bu seçimlerde A K P'yi cezalandıracaklarına olan inancım tam. Ee, bizim de zaman zaman yaptırdığımız anketler var, kamuoyu araştırmaları var. A K P Balıkesir'in genelinde büyük bir hızla eriyor. A K P Balıkesir'de üçüncü parti olacaktır. Ayakkabı, Ayakkabı Kutusu Partisi, pardon A K P e, Adalet ve Kalkınma Partisi miydi? E, bir anda Ayakkabı Kutusu Partisi diye vatandaşlar öyle yakıştırıyor ki karıştırıyoruz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi Balıkesir'de üçüncü parti olacaktır. A K P'nin Balıkesir Belediye Başkan Adayı Sayın Edip Uğur, benim yirmi küsur yaşında oğlum var. Onun yaşından daha büyük dönemden beri Balıkesir'de milletvekilliği yapıyor. seksenli yıllardan beri. Yanlış duymadınız. seksenli yıllardan bu yana A K P'nin Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Edip Uğur milletvekilliği yapıyor. Dolayısıyla Balıkesir'in önünü tıkayan bu Uğur ailesi de bu önümüzdeki seçimlerde bir daha sandıktan çıkmamak üzere e, Balıkesir'in gelişmesinde en büyük engel olan bu Edip Uğur ve o Uğur soy ismi bir daha sandıktan çıkmamak üzere otuz Mart seçimlerinde sandığa hapsedileceklerdir, mahkum olacaklardır. Yani siyaseten Balıkesir'de biteceklerdir. Hatta üçüncü parti olacaklarına olan inancım tam olduğu gibi üçüncü partiyi de çok gerilerde tamamlayacaklar. Bakın dün ben Ayvalık'taydım. Bir başka gün işte Sındırgı'da, bir başka gün bir başka yerde.
Artık e, benim aklım karıştı, Adalet ve Kalkınma Partisi diyeceğim yerde Ayakkabı Kutusu Partisi diyorum. Çünkü vatandaş öyle diyor. Artık Adalet ve Kalkınma Partisi adını unuttuk yani, kafalarımız o kadar karışmaya başladı. E, bunu Balıkesir'in dağında taşında, A K P'nin sözde kalesi denilen Dursun Bey'inde dahi duyuyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Onun için bu seçimler son derece önemli. Ben buradan özellikle Bandırmalı bütün hemşehrilerimize bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bizlere verdikleri destekler için sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve onun adaylarına olan güvenleri dolayısıyla gerçekten son derece mutlu olduğumuz gibi kendilerinin bizlere verdiği bu destekle hem güç alıyoruz hem de omuzlarımızdaki manevi yükü artırıyor. Biz de bu bilinçle, bu şuurla, bu inançla her gün güne yeni başlar gibi büyük bir şevkle, heyecanla, aşkla çalışıyoruz. Bandırmamız da Balıkesir'in en güzel, en kültürlü, en aydın, ay yıldızlı bayrağın ne demek olduğunu bilen, Mustafa Kemal Atatürk'ün ne büyük, ne büyük bir deha olduğunu şuurunda olan ve bağımsızlığın ne demek olduğunu çok iyi idrak eden, yediden yetmişe şuurlu bir Kuvayi Milliye kahramanlarının yaşadığı belde Bandırma. Dolayısıyla Bandırmalı kardeşlerimiz hangi partiden olursa olsun hepsine saygımız sonsuz. Ama en çok A K P'ye oy verenler şu anda A K P'ye otuz Mart'ı sabırsızlıkla beklemekte. A K P'ye haddini bildirmek adına ben inanıyorum ki Büyükşehir'de bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak belediye başkanlığını e, aldığımıza olan inancımız tam. Ama Bandırma halkına şunu ifade etmek istiyorum. Bizi Bandırma'da eksik bırakmayın. Bizi büyükşehirde bandırmasız bırakmayın. Biz her ne olursa olsun Bandırma'nın sorunlarını biliyoruz, bunları çözeceğiz. Ama büyükşehirde Bandırma'yı da aldığımızda Bandırma Belediye'mizle birlikte Bandırma'mızın sorunlarını Bandırma Belediyesi ve Büyükşehir el ele çözeceğiz. Büyük bir şunun altını özellikle çiziyorum. Hangi partiye verirlerse versin Bandırmalılar, hangi dünya görüşüne sahip olurlarsa olsunlar, hangi inanca mensup olurlarsa olsunlar, siyasi düşüncesi, etnik yapısı, mezhebi ne olursa olsun, saygımız sonsuz.
Sandıkta verecekleri oylara hele diyeceğimiz hiçbir şey yok. Önlerinde eğiliyoruz. Ama Bandırma'yı da, büyükşehiri zaten alacağız. Bandırma'yı da bize verirlerse inanın Bandırma Türkiye'nin parlayan bir yıldızı olacak. Bırakın Balıkesir'i, Türkiye'nin parlayan bir yıldızı olacak. Balıkesir'de iki bin dokuzdan bu yana yaptıklarımız ortada. Taraflı tarafsız. Birçok sayılamayacak kadar eserler bıraktık. Balıkesir'e mühür vurduk. Ama en önemlisi de Balıkesir Belediyesi dendiğinde akla gelen şu. Balıkesir Belediyesi iki bin dokuzdan bu yana bizim dönemimizde evsizlerin evi, kimsesizliklerin, kimsesizlerin sığınacağı yer. Kısacası yediden yetmişe, hatta doğumdan ölüme Balıkesir'de yaşayan insanlarımızın hizmetkarı Balıkesir Belediyesi. Dolayısıyla birçok eser bırakabilirsiniz. Ama insanı baş tacı etmiyorsanız, yaratılanların en şereflisi olan insanı gerektiği şekilde değerlendiremiyorsanız, ona kıymeti veremiyorsanız, diğer yaptığınız eserlerin hiçbir anlam ve önemi yok. Bakın Balıkesir'de her gün üniversite öğrencilerimiz için sıcacık çorba vardır. Ee, biraz önce kahvaltı yaptık. Allah'a şükürler olsun. En az bu kahvaltının lüksünde Balıkesir'de üniversite öğrencileri için kahvaltı vardır doyuncaya kadar. Balıkesir merkezde yirmi binden fazla öğrenci yaşıyor. Ama her gün sabah üniversite öğrencileri gelir, sıcacık çorbasını, kahvaltısını en kaliteli peynirinden, tereyağına, zeytinine, reçeline kadar kahvaltıda her şey vardır. Ve yine bu üniversite öğrencilerimiz için çamaşırlarını yıkatıldığı, kurutulduğu, ütülenip ellerine paket halinde sunulduğu hizmet vardır. Yine engellilerin ya da yaşlı hastaneye gidemeyecek durumda olanlar Alo Balıkesir Belediyesi dediğinde evinden alınıyor, hastanede muayenesi yaptırılıp tekrar evine teslim ediliyor. Eğitimde fırsat eşitliği adına dershanemiz var. Kısacası doğumdan ölüme Balıkesir Belediyesi, Balıkesir'de yaşayan herkesin hizmetkarı. İşte bu anlayışı Bandırma'da da hakim kılacağız. Bu anlayışı Erdek'te de hakim kılacağız. Manyas'ta da hakim kılacağız. Gönen'de de. Kısacası Balıkesir'in tamamında bu felsefeyi hakim kılacağız. Bir başka ifadeyle Balıkesir'i Birlikte yöneteceğiz. Bandırmasıyla, Erdeğiyle, Manyasıyla, Göneniyle, Susurluğuyla Balıkesir'i birlikte yöneteceğiz. Biz yaptı oldu değil. Halkımızın ne düşündüğü, ne istediği tespit edilerek halkımızın istekleri yerine getirilecek. İşte bu duygularla, bu şevkle, bu aşkla e, her gün ama her gün sanki seçim çalışmalarına yeni başlıyormuş gibi güne başlıyoruz ve bu çalışmalarımız otuz Mart'ta seçimler yapılıp bitip resmi sonuçlar ilan edilinceye kadar devam edecek. İl başkanımızın talimatı da budur, genel merkezimizin talimatı da budur, ilçe başkanlarımızın talimatı da budur. Ben daha fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum, sizleri sıkmak istemiyorum. Bandırma'nın sorunlarını biliyoruz. Bandırma yazmış zaten reçete bizde diye. Evet, reçete bizde. Çünkü teşhis belli. Reçete uygulanacak, reçete hazır. Bandırmayı gerçekten daha güzel, bırakın Balıkesir'in değil, Türkiye'nin parlayan yıldızı yapacağız. Bizim iflas etmiş bir belediye almamıza rağmen yüzlerce sayısız soruşturmalara, baskınlara, operasyonlara rağmen hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan Balıkesir'de taraflı tarafsız her kesimin büyük desteğini aldık. Yapmış olduğumuz hizmetler bir önceki A K P'li belediye ile kıyaslanamayacak kadar kat ve kat fazla. Dolayısıyla bu hizmetleri Bandırmamıza da yaymak istiyoruz. Biz sporda da başarılıyız. Yani Balıkesir Belediyesi nereye el attıysa orada başarı var. Ama bir şeyi de ifade etmeden geçemeyeceğim. Her yerde söylüyorum. Ee, şimdi de söyleyeceğim. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğim. Üçüncü ligden ikinci lige de Bandırma Spor'un asil duruşu sayesinde çıktık. Bunu da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bandırma Spor berabere bile kalsaydı çıkıyordu. Hatta yenilseydi çıkıyordu. Ama e, doksan dakikayı sahaya terini akıtarak e, bütün enerjisini sarf ederek e, Siirt Spor'u bir sıfır yenmesiyle biz üçüncü ligden ikinci lige çıktık. Bunun da altını e, bir kez daha ifade ediyorum ve o günün ve bugünün kahramanlarına teşekkür ediyorum.
Ben daha fazla sözlerimi uzatmadan e, estağfurullah ne demek?
Sorabilir miyim başkanım? Başkanım.
Bizde ısmarlama değil sorular. Başbakan gibi e, böyle o haber olmamış onu değiştirin. Bizde öyle yok.
Bizim gazetecilik anlayışımızda da zaten bu yok başkanım.
Evet, e, Bandırma ona müsaade etmez zaten. Evet.
Başkanım, öncelikle hoş geldiniz tekrar Bandırma'ya. Söylemlerinizde, yaptığınız açıklamalarda şunu ben şahsım olarak gözlemledim. Genelde değil, tamamen AK Parti'ye yönelik eleştirileri ve siyaseti sorguluyorsunuz. C H P dışarıda özellikle mi bırakıyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum. Çünkü Bandırma beş seneden beri Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, onu tarafından seçilmiş belediye ile yönetiliyor. Bu Bandırma Belediyesi'nin beş yıllık Cumhuriyet Halk Partisi dönemini nasıl yorumluyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, bir atasözü vardır. Attan düşenin halini eşekten düşen anlar diye. Beterin beterini yaşayan diğerinin halini anlar. Biz on beşinci aya girdik. Yüzlerce polis Balıkesir Belediyesi'ni sardı. Evet, yanlış duymadınız. Balıkesir Belediyesi'nin etrafı kuşatıldı. Yüzlerce polis. Balık spor tesisleri yüzlerce polis tarafından sarıldı, kuşatıldı. Balıkesir Belediyesi'nin şirketi olan Fırıntaş kuşatıldı. Sanki yani ee, bir kurtuluş savaşı veriyoruz. Düşman karargahları ele geçiriliyor. Sabahın altısında yedisinde arkadaşlarımız o kış gününde çocuklarının yanından, ailelerinin yanından alındılar. Ve emniyetin bodrum katında tam dört gün kaldılar. Sabah sekizde emniyetten çıktılar. Yanlış duyma, duymayacaksınız. Bakın çok önemli bir yere değiniyorum. Sabah sekizde emniyetten çıktılar. Ertesi gün sabah yedide hala ifade alınıyor. Ve kış günü on beş ay önce. Beton, böyle kol, böyle şey yok, minder, sandalye yok. Bank var. Bu şartlar altında arkadaşlarımızın gözleri kan çanağı ifade verdiler. on beşinci ay dolmak üzere daha iddianame yok ortada. İddianame yok. Yüzlerce polis bastı. Ee, baş, başkan yardımcıları, bu operasyonla gözaltına alınanlar. Şimdi bunları niye hatırlatıyorum? Bülent Arınç ne diyordu? Ya alo denseydi bakan çocuğu bunlar gelirdi, kaçacaklar yoktu. Belediye başkan yardımcısı seçilmiş.
Meclis üyeliğinden şahsımın atadığı kişiler, il başkanım, bu kişilerin arasında bunlar Balıkesir kamuoyuna mal olmuş kişiler. Dolayısıyla böyle bir zulme maruz kaldık. Muhalefetten olduğumuz için. Muhalefet belediyelerinin hangi şartlar altında hizmet üretmeye çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. on iki yıl, on ikinci yıla girdi A K P hükümeti. Biraz önce bir söz kullandım. Tesadüfen değil. Evet, bu ülkede bir paralel devlet var. Paralel de yapı var yani. Ama bu paralel yapı A K P paralel yapısı. Dolayısıyla ben muhalefetteki meslektaşım belediye başkanlarını çok iyi anlıyorum. Yani e, ha biz topu hiç taça atmadık. Biz hizmet üreteceğiz dedik. Ama herkes kendi bölgesindeki şartlarını onlar en iyi bilir. Dolayısıyla bunun altını özellikle çiziyorum. Bırakın hükümetten desteği, bir kuruşluk desteği, her türlü engellemeyi yaşadık biz. Bakın yirmi yedi milyon euroluk evsel katı atık geri dönüşüm projesi şu anda Balıkesir'de yüzde doksan beşi bitti. İnşallah bu ayın sonuna doğru ya da en geç önümüzdeki ay açılışını gerçekleştireceğiz. yirmi yedi milyon euro ve bu yirmi yedi milyon euronun yüzde doksanı yaklaşık hibe Avrupa Birliği'nden. A K P buna hayır dedi. Ya Avrupa Birliği'nden hibe. Belediyecilik tarihinin, Balıkesir belediyecilik tarihinin en büyük yatırımı, Avrupa Birliği'nin bugüne kadar verdiği en büyük hibe oranı. Balıkesir halkından bir şey çıkmıyor. Çevre için müthiş bir yatırım. Bunu kim yapıyorsa alkışlamak lazım. Türkiye'deki ilk beş projenin içerisinde. A K P buna hayır dedi. E şimdi ben diğer belediye başkanlarına nasıl saldırayım, yükleneyim? Yaşadığımız şartları biliyoruz. Dedim ya sözümün başında attan düşenin haline eşekten düşen anlar diye. Bu şartlarda ayakta kalan belediye başkanları kahramandır. Muhalefet belediye başkanları. Hiçbir şey yapmasalar bile, mevcudu korusalar bile kahramandır. Yani ister C H P'li olsun, ister mesela Balıkesir'de bir tane Saadet Partili belediyemiz var. Belde belediye başkanı. Hiç Şamlı, evet. Bakın C H P'li ya da başka partiden, muhalefetten bir belediye başkanının isteğini ben ikiletmemişimdir. Niye? Kendim ne yaşadığımı biliyorum. Balıkesir Belediyesi onların da belediyesi olmuştur.
Bunu Balıkesir'e yakın olan muhalefet partilerinin belediye başkanları daha iyi bilir. Sorabilirsiniz de, bu kadar iddialı söyleyip konuşuyorum. Aa, hemen Susurluk burada. Susurluk Belediye Başkanı'nı arayın hemen. Ya Balıkesir Belediyesi'nden bir şey istediğinde alamadığın oldu mu? Bakın hemen Susurluk orada. Ha, buralar uzak kaldığı için biraz Balıkesir Belediyesi muhalefette olan her partinin emrinde oldu. Saadet Partisi Belediye Başkanı'nın da, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nın da. Ha, Demokrat Parti yok Balıkesir'de, onun için onu söyleyemedim. Ama olsaydı onun da emrinde olurdu. Bu kadar açık ve net. Onun için ben ister Saadet Partili olsun, ister Cumhuriyet Halk Partili olsun, bu şartlar altında mevcudu koruyarak, hapse girmeden ayakta duran bütün belediye başkanları, muhalefet belediye başkanları kahramandır. Bu kadar net söylüyorum. Bakın, bizim ayakkabı kutusunda milyon dolar çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, eşim burada öğretmen, ben de öğretmenim. Neyimiz varsa sırtımızda. Ama yani yüzlerce polisle biz operasyon yedik. Yüzlerce polisle. Vatandaşların giriş çıkışı bile yasaktı belediyeye. Teşekkür ediyorum. Ama başka soru da varsa bütün samimiyetimizle.
Var mı sorusu olan arkadaşlar başka?
Başkanım, siz söylemlerinizde e, iç kişileri öteleştirmeyeceğiz diyorsunuz.
Neyi? Evet.
Ötekileştirmeyeceğiz diyorsunuz. Ama kendi parti içinizde e, istemediğiniz arkadaşlar var. Geçen Balıkesir e, gazetelerinde okuduk. Yine genel meclis üyeliğiniz için Sayın Başkanımız istifa etsin, çeksin gitsin diyor. Bu iç e, problemleri e, nasıl çözümleyeceksiniz?
Ee, biz bırak parti içi, parti dışı, partimizden olmayanları bile ay yıldızlı bayrağın altında toplanan herkes bizim kardeşimiz diyoruz. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçilmiş biri olacak, A K P'nin taşeronluğunu yapacak, e, A K P'nin sözcülüğünü yapacak. O zaman durduğu yeri gözden geçirmesi lazım bu kişiler. Ya bunu ötekileştirmekle ilgisi var mı? Yani şimdi
Kendi isteğiyle mi gitti demek istiyorsunuz?
bakın çok net söylüyorum. Bir M H P'li seçilmiş kişi M H P'li belediye başkanının aleyhinde biraz önce verdiğimiz şu operasyon şeylerini kullanarak, onu bunu arayarak, hatta ilçe teşkilatlarını, ilçe başkanlarını arayarak aleyhte konuşuyorsa o konumunu değiştirmesi gerekmiyor mu?
Onu bunu değil, ilçe başkan, ilçe teşkilatlarına.
Olay budur.
Teşkilat içindeki çıkardığı fitnelerden dolayı gitmesini istedik.
Zaten disipline verildi kendisi.
Evet.
İhraç kesin ihraç. İl başkanım şahsı, o e, ismini de söyleyelim artık.
Evet.
Soner Demirel, İl Genel Meclis üyesi. E, il başkanım e, bir ayı geçti değil mi?
O ve o ve birkaç tane arkadaşı iki ay, iki ay civarında oldu.
İki ay önce kesin ihraç istemiyle disipline sevk etti.
İstemiyle. Genel merkez disipline sevk ettik yani.
Yani başkanım o bizi ötekileşti.
O evet, yani onu söylüyorum zaten. O bizi ötekileştiriyor. Biz onun onları değil yani.
Tamam mı arkadaşlar?
Araba bekliyor.
Ha, e, ben tekrar teşekkür ediyorum.